Değil mi? baklavası nasıl yenir biliyor musunuz ha? Baklavayı alıcın, ters çeviricin, baklavanın altı kısmı damlana yapıştırcın, yavaşça ısırcın, ısırınca hış diye bir ses çıkacak, afiyetle yiyeceksin. Baklavanın iyisi Gaziantep'te yenir, evin iyisi hasırcıdan alınır. Hasırcı inşaatı. Ayrıntılı bilgi evalkom.tr Ah be babaannesi. Ne yaptın? Aç, doldur, dola, Çocuklar bilebilir. Çöp torbası koroplastın işidir. Çöp bir koroplastla at. Koroplast, Türkiye'nin bir numarası. Tavşanın ucunu döşeyelim abi. Tavşanın ucunu döşeyelim abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi. Mutfak banyoya ulaşalım abi. Mutfak banyoya ulaşalım abi. Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi. Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi. Kuş gibi uçma Fırat'tan şaşma yazık olur. Sakın abi. Tesisatın ve tesisatçının dostu. Fırat Kriyboğlu. Döşeyelim abi. Çık, çık. Yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum. Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı... ...Hacının Şalgamı. Herkes bilsin, herkes öğrensin. İçtim <laughs> Hacının Şalgamını, yerimde duramıyorum. Oh, oh, tiri ...oh, yağ varmış... Aa, I don't know, Shall Gabu. It's a